Mucif'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul. Bugün daha önce incelediğimiz Mitras'ın 4 katı itki kuvvetine sahip olan Utras'ı inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Daha önce incelediğimiz Mitras'ın ağabeyi olan Utras etkileyici bir başarıya imza atıyor. Utras şaşırtıcı bir şekilde 124 Newton yani 12,4 kilogram itki üretebiliyor. Bu güç bir insanı su altında taşıyacak kadar kuvvetli. Bu noktada ağırlığı kilogramla karıştırmamalıyız. Bu kuvvetler yönlendirilebilir olduğu için ağırlığınızla pek ilgisi yok. Özellikle su altında hiç yok. Çünkü su altında gerçek ağırlığınız genelde negatif oluyor. Utras'ın önceki versiyonları Amerika'da yarışan bir ekip tarafından kullanıldı ve bu ekip dünya sıralamasında ikinci sıraya yükseldi. Peki Utras'ı bu kadar özel kılan ne? Bu soruya pervane ve kanal tasarımı cevabını verebiliriz. Utras'ta yüksek verimliliğe sahip pervane yapısı dikkat çekiyor. Ve bu pervane yapısı yüksek itki gücü için özel olarak tasarlandı ve 6 aşamalı analiz ve test sonuçlarının sonunda geliştirildi. Bu sayede Utras, Mitras'a kıyasla neredeyse %70 daha verimli bir performans sergiliyor. Elbette pervane çapı ve motorunun genişliğinin de önemli bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Utras daha önce birçok su üstü araç ve hatta su altı scooter projelerinde kullanılmış. Bu motoru sürmek için 60 amper kadar akım çekebilen bir motor sürücüsüne ihtiyaç duyuyoruz. Bu nedenle standart hız kontrolcüleri yerine özelleştirilebilir olan VSC türlerini öneriyorlar. Ancak daha uygun fiyatlı alternatiflerinin de bulunabileceğini tahmin ediyorum. VSC 48 volta kadar çıkabilen programlanabilir sürücüler. Eğer bütçeniz uygunsa kesinlikle tavsiye ederim. Daha düşük maliyetli bir şey arıyorsanız 24 volt 60 amperlik bir sürücü işinizi görecektir. Utras'ın tasarımında dikkate değer ayrıntılar bulunuyor. Merkezde yer alan bu vida deliği iticinin rulmanlı bir sistemle kolayca döndürülebilmesini ve ayarlanabilir noktalarda kolayca sıkılıp gevşetebilmesini sağlıyor. Diğer 4 delik ise iticiyi yüzeylere sabitlemeye yardımcı oluyor. Utras ve Mitras'ın tasarımlarında özellikle açık yapıyı çok sevdim. Bu tasarım daha az sürtünme ve yabancı cisimlerin iticiye takılabilecek daha az alanı olduğu anlamına geliyor. Özellikle su altında küçük otların olduğu bölgelerde araç kullanıyorsanız genellikle iticiye dolaşan malzeme sorunu yaşarsınız. Ancak geçiş noktalarınız açık ise bu tür sorunları büyük ölçüde azaltabilirsiniz. <clears throat> Ayrıca her iki sistem de açık olarak kullanılabiliyor. Küçük vidaları çıkardığınızda itici dış kısmı açılıyor ve dar alanlara veya özgün sistemlere bu iticileri entegre edebiliyorsunuz. DEX ekibi bu sistemin patentini aldıklarını belirtti.
Belki nadiren ama kirli sularda kullanılabilecek bir araç tasarlıyorsanız bu özellik can kurtarıcı olabilir. Ancak unutmayın ki nozülü sökmek itki gücünüzü kayda değer bir oranda düşürecektir. Son olarak Utras'ta Mitras gibi tek parça bir gövde kullanılıyor. Enjeksiyon kalıplama ile üretilen bu pervane ve dış kasa yüksek dayanım sağlıyor ve ince pervaneler üretilebilmesini mümkün kılıyor. Utras 2 yıl garantili olarak satılıyor ve kırılmaya karşı üstün bir dayanıklık sunuyor. Mitras'ı daha önce yeterince test ettiğimiz için Utras'ı test etmeye girişmeyi düşünmüyoruz. Açıkçası bu motorun dayanıklılığını sınama fikri artık oldukça yorucu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Utras'ı inceledik. Üstün performans ve dayanıklık sergileyen Utras'ı sizler olsanız nerelerde kullanırdınız? Eğer bir proje fikriniz varsa belirtmeyi unutmayın. Belki test etme imkanımız olur. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.